Arkadaşlar merhabalar. Ben Mete, bugün karşınızda.
Yine PlayStation videosu geldi. Demiştik.
Ama başka bir video da var.
Evet.
Bugün karşınızda ne oynasak? Zengin fakir oynayacağız.
Evet.
Oynayacağız ya da oynamayak ya, ben bilmem. <clears throat> Ne oynuyor?
Bir şey oynuyor.
Saçmalık oynuyor.
Minecraft'ta bir şey oynuyor. Ne oynuyor?
V S videosu atak mı? V S atak oğlum, atak ya, güçlü olur. Bari birkaç görüntülenme olur, hadi yapak.
Hayır mı?
Bu mu?
Hı hı.
Minecraft ama gerçek hayat. İyi mi çekiyor ya? İyi çekiyor bayağı da. Lan.
<laughs> Lan basıldı gayet. Tamamdır. Tamam.
Tamam. Lan. Oşank. Moşangi. Bota bo. Yapma.
Sende mi olur? Tamam. Yeni dünyadan eğitim bölümünü oynadım ben. Bak eğitim bölümünde nerede?
Bugün <clears throat> niye?
Cadılar Bayramı oynuyor. Bak, hayır Mas yedi oynuyor.
Oğlum kolunu uzatma.
Mas yedi oynuyor. Bak.
Bunu oynuyor işte. Hayır basmasana ona. Basma. <clears throat> Yapma yapma.
Bu.
Yapmasana.
Ba. Ba.
Yapma. Yapma.
Ba.
Tamam. Stara bas. Stara bas. La la la, ben kendim gidiyorum.
Kullanıcı yok. Var.
Şu şarj aletlerini çekek.
Tamam.
Şurada göz mü bakıyor bana mı? Ö, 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 ö.
Bana e, e,
Hadi bay bay. Kırdık.
alayım mı?
Alma.
Aa!
Eymen bağırma o kadar ya.
Koydum. Buradan bir göz mü bak? Au!
Ne?
Neredesin?
Ben dışarıdayım. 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 Sen bilirsin, inanma.
Hadi gel. Seni korkutacağım. Geliyorum bak. Şakacıktan korkmuş ol. Tamam. Merdivenine doğru çıkıyormuş gibi ya. Oğlum bak. Bak arkandan çıkıyormuş. Arkana da. Arkana da.
Bismillah. Onu, onu nereden buldun?
Gel gel gel. Sen dur dur. Sen oraya bas. Sen oraya bas. Şu şuraya bas bak. Baksana. Buraya bas. Tamam bas. Tekrar bas. Zıpla. Zıpladın emin misin? La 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 burada mı kaldım? La la. Ben kaldım. La yardım et. Nereden çıkacağım? Ha buldum buldum. La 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 öleceğim. Oğlum yardım et. Kapıyı aç, kapıyı aç. Tekrar bas oraya. Zıpla. Kurtulmak istiyorum. Koş koş koş. Ya oğlum tekrar oraya geldi. Oğlum neresi burası ya?
Açıldı az önce kapı. Kapının önüne geç.
Oğlum nerede kapı ya? Telefon çalıyor, git de bak. Hı.
Bak.
Hani toprak. Yürü git oğlum, burası bu. Şşş. Arkadaşlar Eymen'i korkutacağım. Lan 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 lan. Bekliyor söyle. Benim taraf mı gözüküyor bir tek? Herhalde. Eymen benim görüntüm niye seni gösteriyor? Ha tamam gel gel. Evde yangın çıkmış olamaz. Gel. Gel bak oğlum buraya çarpmasana. Gel parka doğru gidelim. Parka gidelim. Slenderman yoktur inşallah. Bıdı bıdı bıdı.
Hadi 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 hadi. Patlamadı hocam. Patla. Oh man.
Hadi. Ben tren. Gel.
Buradan sonsuz şey alacağım.
Trene gel.
Trene gelemem, bekle.
Ne alacaksın?
Sonsuz elma alacağım. Lan. Nerede? Dostum elmalar nerede? Ben elma istiyorum. Ben şunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Lan. Oğlum kafam sıkıştı. Lan ne kadar. Soranlara koyduk mu? Oy. <laughs> Gel, daha bir sürü yer var. Aa, burada sonsuz elma var. Yok burada. Şaka şaka, sonsuz elmas. En sonsuz elma istiyorum. Koyarım tekrar gene. Ne yapayım? Niye yağıyor? Baktığımda bal hıyarıyla hayatımda var sen de var. Baktığımda bal hıyarıyla hayatımda var sen de var var var. Yetti. Hoppam. Eymen, kartopu ister misin?
Elma.
Hayır, sana atmak için. Eyvah, elma elma yiyeceğim. Ama altın elma değil ama fakiriz. Ama Minecraft'ta. <laughs> Ben bunu istiyorum, bunu istemiyorum. Ben burayı geçmek istiyorum. Bunu istiyorum. Elmaslar nerede lan? Elmas. Kendime yapabilirim.
Bana da ver elma.
Yok canım kendime.
Hı.
Allah lan.
Ay bak nerede var?
Bilmiyorum.
Evde.
Ben bunu istiyorum, bunu istemiyorum. Ben bunu istiyorum, bunu istemiyorum. Pa. Hadi bay bay, senden önce geldim ha. Hile mi lan bu?
Bana ver.
Yok canım, kendin ol. Dört tane senin vagon.
Vagon bırak. Hı hı. Hı.
Ben gidiyorum önden. Hadi bay. Senden görüştüğümüz de şey yaparım. Bu taraftan gel. Oğlum koysana rayı. Oğlum rayı koy. Burada kek kim yiyor?
Nereye basacağım?
Buraya, bu düğmeye bas. Kırma sakın o. La ben de geleyim. Oğlum rayım nerede? Yavaşla yavaşla.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Lan!
Oğlum ıslandın sen ya. Oğlum ben de ıslanayım ya, hadi. Ya hadi. Ya koşsana. Böyle ileri yap, ileri. Nereye gideceğim?
Ama vagonun.
Ben burada kaldım senin yüzüne. Ya ne yapıyorsun ya?
Lan!
Senin yüzünden burada kaldım. Bekle ya. Ben buna koşacağım. Gel bakalım. Ya oğlum senin yüzüne arkada kaldım ya.
Yok.
Ya sana ne? Öf ya. Vuracağım şimdi.
Ben çok zevkli, keyifli gidiyorum. Oğlum çok hızlı.
Sana kartopu atıyor. Gelmiyor ki hiç. Elma yiyeceğim artık. Ben elma yiye yiye gidiyorum.
Ne düştü lan benim üstüme? Oğlum canım çok az, yemek ver be.
Hayır. Kendin alsaydın bir de beni bekleseydin.
Dur. Durmayı bekleme, durma yerine gelsin.
Bekleseydin oğlum.
Tamam mı?
Bekleseydin ya. Ben seni bekledim. Bekleseydin.
Oğlum durmuyor ki.
E durmuyordur ha.
Yemin ediyorum durmuyor. Bak geri yapıyorum. Bak.
İnmek istiyorsan inme burası. İnme burası bas.
Bura. Hayır.
İnce, inmeyeceğim mi?
Hı.
Sen bilirsin.
Ben burada ineceğim.
Nerede?
Çok korkunç olacak. Oğlum oraya tırmanma işte. Aşağı doğru gel. Şu mezarlığa girek.
Aşağı doğru.
Nereye? Oğlum nereden geldin sen? Ver bana bakayım. Lan lan lan. Ha indi. Ver.
<laughs> Çok. Zıpla. Mezarlığa mı ineceğiz?
Hı hı. Hadi.
Ama benim canım çok az. Dört kalbim var. Teşekkürler. Almadım ki. Alamıyorum. Dur. Tamam. Dur yiyeyim.
Ben atlıyorum önden.
Ya dur dur. Yiyeyim.
Suya atla oğlum, suya suya. Ama sen yanlışlıkla şey atlayabilirsin. Bak burada odunlar var. Gel. Tabi olacak. E biz bir şey almadık. O zaman yumrukla kıracağız. Ha boş mu? Gel girek. Burada neler?
Gel.
Gel kapıyı çal baba. Korkanın çocuğu olmaz lan bir kere hadi.
Korkanın nerede olmazlar.
O hadi.
Ah!
Burası nereye gidiyor? İnşallah Spiderman la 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 la. Burada niye su var? Burada slime var. Yere git, senden korkanın çocuğu olmaz sürekli. Oğlum burada hep korkutucu şeyler var. Altıma yaptım.
Ben de.
Korkudan altıma sıçtım ya.
Oğlum neredesin?
Şaka şaka. Yanlışlıkla söyledim.
Neredesin?
Nereden bileyim hacı? Gel öyle gel öyle gel öyle.
Kaybettim.
Arka, arkandayım arkandayım. Kel kafa. Hadi gel. Hadi benden.
Gel.
E hadi al. Ali amca gel. Nereden çıkacağız?
Neredesin?
Hadi ver lan. Ver çık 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 çık.
Nasıl?
Oğlum çıksana. Tamam açıyorum kapıyı. Çık. Tamam nereye nereye gideceğiz? Şu metallığa gidelim.
Buraya bak.
Niye ben hep acıktım?
Oğlum burada niye bir şey var? Oo bu kim lan? Bir şey yazmıyor. Oğlum buradan birisi görmüş. Allah. Bismillah yallah bismillah. Bismillah bismillah.
Neredesin?
Gel oğlum buradayım, gel gel. Ben yatak getirmiştim. Allah. Yürü. Senin ben köpek.
Köpeğe bak.
Havuç. Havuç ister misin? Ya oğlum köpekler ölmeyin.
Neredesin?
Yardım etsene bakacağına.
Hı.
Oğlum arkandayım, öleceğim. Öleceğim ha. Ben yatak getirmiştim, gel. Burada da bir yatak var, hadi. Uyu. Ben sağlıkta uyunur mu acaba onu bilmiyorum. Uyunur.
Korkunç şeyler olur oğlum.
Olmadı ama.
Olursa ben gider.
Burada tavuğa baksana lan, kırmızı göz. Yürü git lan. Oğlum bir şey. Koyun iskelet mi lan? Gel lan buraya.
İskelet. Nereye lan?
Buraya.
Nereye lan çakal?
Çakal deme. Bu taraftan gidiyor.
Gel buraya. Gel buraya.
Oğlum biz kaybolduk. Nereden gideceğiz?
Dur.
Yüzerek gideceğiz. Ya oğlum gelsene ya.
Neredesin sen onu söyle.
Buradan demirliğe üstüne çıkacaksın. Çık. Ya bir türlü yapamadım ya.
Ha biliyorum.
Ben.
Biliyorum biliyorum.
Ver. Neredesin lan?
Nereye götürdü beni?
Yüzerek tamam mı?
Tamam.
Hı. Hadi. Gel. Gelsene. Mantar evine gideceğiz hadi.
Nasıl öyle yüzüyorsun?
Ben koşuyorum çünkü. Oğlum canavar var. Geliyorlar. Kaç oğlum kaç kaç. Yukarı çıksana. Boğulacaksın şimdi. Mantar evine doğru oğlum. Nereye gidiyorsun? Gebermek istiyorsun herhalde. Oğlum dönsene. Buraya oğlum dönsene. Buraya doğru. Ben gelmişim çoktan. Yo ben boğuluyormuşum. Hadi gel. Tamam gel.
Neredesin?
Buraya. Eve baksana oğlum.
Ya oğlum burası kırılmaz ya. Ama ben buraya çıkacağım, iskelet kafası lan.
Bu ne lan? Taş mı?
Hı hı. Aa, bende toprak varmış. Yürü git oğlum.
Ama ya.
Bakayım ne var burada. Dil varmış, şuraya. Denize doğru atlayacağım. İyi izleyin arkadaşlar. Lan. Hadi arkadaşlar, bugün video biter. Hadi bay bay. Allah.
Bay bay.